Evet, tekrar açtık, bir kapandı demek ki süre dolmuş arkadaşlar.
Evet hocam.
Tekrar aynı sistemi mi uygulayacağız şimdi bu? Eğer bunu biz e, masa üstüne almış olsaydık Abdurrahman, herhalde oradan e, rahat paylaşırdık.
Evet hocam.
Yani önce P D F'yi indirmek lazım. Değil mi?
Evet hocam. Ya ben e, hocam ısrarlı kitap dediği zaman direkt indirmeden de açıyordu.
Masa üstünde.
Aç Evet.
Şurası mıydı?
Hocam şu an ekran görüntünüz bizde yok. Ee, biz şu an ekranı göremiyoruz.
Bir dakika. Yani aslında hmm. Ben ekranı paylaşmadım değil mi daha sizinle?
Evet hocam.
Peki paylaştım şimdi. Şimdi görüyorsunuz.
Evet hocam şu an görüyoruz. O rabit tahmil bir sigat P D F diyorduk hocam ona. Ama e, indirdiyse indirilenler içerisinde gene vardır hocam o.
İndir, indir.
İndiriyorsa eğer. Ama direkt sayfadan aç, açıyor sanki.
Bir dakika indire bakarım yani indir. İndirilenlerde var mı bakarız. Yok. İndirmemiş yani. Eğer masa üstüne indirdiyse onu da bilmiyorum. Bir bakarız. Masa üstü.
Ses görüntüde gitti.
Şu an var mı? Ses var mı?
Ses var hocam.
Ses geldi hocam.
Görüntü yok yalnız.
Görüntü yok mu? Ben sizi görüyorum.
Yani paylaşım görüntüsü yok hocam şu an. Ha, şu an sizin görüntünüz geldi.
Gördünüz mü?
Ha, açıldı hocam. Ana birinci sayfa açıldı.
Tamam.
seksen, seksen ikinci sayfa hocam.
Peki.
Heh. Ve su ile e, e, anil Kur'an, Kur'an hakkında soruldu. Ekadim huve, Kur'an'ın e, başlangıçsız olup olmadığı hakkında. Fekale dedi ki Allah Celle senâühü, e, yüce Allah lem yezel kadimen, yani Allah Teala kadimdir. Kaddese e, nefsü, yani zatı e, yok olmaz diyor.
Ya, internet.
O zaman Allah Teala'nın ilmiyle alakalı olduğuna göre Kur'an da kadimdir diyor. Yani halkul Kur'an'ı kabul etmiyor.
Şimdi bir kopukluk oldu Ali Hoca. Bir daha okuyalım. Ve suile anil Kur'an. Kur'an hakkında soruldu. E kadimun huve. O kadim midir? Fekale Allahu Celle senâvuhu. Allahu Teala lem yezel kadimen. Yani ezeli olarak kadimdir.
Hocam ses yok şu an.
Ses yok mu?
Ha, gel.
Ha, şu an geldi hocam.
Yani kusura bakmayın. Vallahi böyle sıkıntımız var.
Estağfurullah.
Beni görüyor musunuz şu an?
Evet hocam.
Evet.
Neyse siz şey, arkada kaldınız, olsun, önemli değil. Ne diyor?
Vel Kur'an min ilmihi, Kur'an da Allah Teala'nın bilgisindendir diyor. Velem yezel velem yezelillahu alimen. Allah Teala'nın bilmesi e, ezelidir diyor. Yani e,
Allah ezeli olarak alimdir. Ne demiş oldu?
evet, ezeli olarak alimdir.
Şimdi burada Kur'an yani kadim demiş oldu.
Böyle olunca halk
Evet. Yani kısaca cevap veriyor. Allah diyor ezeli olarak alim olduğuna göre, Allah kadim olduğuna göre, Kur'an'da Allah'ın ilminden olduğuna göre o zaman e, kadim olmuş olur yani dolayısıyla. Yani doğrudan doğruya Kur'an kadimdir demiyor ama ne demiş oluyor?
Kur'an'da kadimdir.
Yani Cenab-ı Allah ezeli olarak kadimdir.
Evet.
Bak biz kadimi ezeli manasında kullanıyoruz ama ikisini beraber kullanmış. Lem yezel ezeli demek zaten. Yani lem yezel bitmeyen demek.
Yani başlangıcı sonu olmayan demek. Lem yezel ve la yezelu başlangıcı ve sonu olmayan demek. Kadimen yani başlangıçsız kadimdir. Çünkü kadimin Arapçadan ne anlamı var biliyor musunuz? Eski, önce. O yüzden lem yezelle beraber kullanmış. Kaddese nefs, nefsehu yani nefsi mukaddes oldu. Vel Kur'anu min ilmihi, Kur'an'ın ilmindendir. Ve lem yezelallahu alimen. Allahu Teala ezeli olarak da alimdir. O zaman ne oldu? Kur'an onun ilminden olduğuna göre kendi zatı ve ilmi de ezel olduğunu Kur'an'da e, ezelidir demiş oldu. Peki şu an ekranı gör şey he?
Yalnız hocam benim burada dikkatimi dikkatimi çeken bir olay var.
Evet.
Paylaşım yok da sizi görüyoruz hocam. O da donuyor, donuyor arada.
Şöyle. Yazıyı görebiliyor musunuz şu anda?
Hocam burada evet şu anda sesiniz geliyor.
Evet.
Yani burada sıfatlar konusu anlatırken anlatılırken bana sıfatlar konusunun bütün giriftlikleri, zorlukları sanki ifadelerde var gibi geliyor.
Ne gibi?
Yani mesela e, bu e, Halk-ı Kur'an'la ilgili bu cümle dahi konu sanki bütün karmaşıklığıyla bir cümlenin içinde toplanmış gibi geldi bana. Yani e, daha ilk dönemde Halk-ı Kur'an tartışmalarının direkt sıfatlar konusuyla irtibatlandırılması ki ilerleyen dönemlerde dahi mesela Kur'an'ın yapraklarının dahi ezeli olduğunu savunanların falan bu şey düşüncesine bakılınca bana şey geldi yani e, düzeyli geldi bu cümleler.
Zeyli geldi. Evet, yani kısaca ne uğraşıyorsunuz diyor. Allah ezeli, ilmi de ezeli. Kur'an'da Allah'ın ilminden olduğuna göre o da ezeli demiş oluyor.
Evet.
Bu kadar basit yani.
O da evet.
Yani bu da farklı bir bakış açısı.
Evet.
Bütün mesele nedir biliyor musunuz? Ehl-i sünnet, ehl-i sünnet bizim zaten dersimiz.
Evet.
Ehl-i sünnet kelamı kalpte bulunan bir mana olarak kabul ediyor. El kelamu fis-sudur.
Evet.
Tabi bunu Allah'a uyarlarsak O zaman kelam Allah'ın ilminde olan bir sıfattır. İnsan için söz konusuysa el kelamu fissudur, insanın içindedir. Yani dikkat edersen hep kalp, sudur kalplerde. Kalplerde olunca şimdi Allah için ne oluyor o zaman? Yani kelam aslında bir sıfat. Şu okuduğumuz lafızlar bunun delaletidir.
Evet.
Lafızlar bu manaya delalet eder. Yani bizim kalbimizdeki o mana asıl kelam odur diyor Ehl-i Sünnet.
Evet.
Mutezile de bunu böyle demiyor. Ne diyor Mutezile?
Sözdür.
Sözdür diyor. Ağızdan çıkacak, duyulacak, bir lügati olacak, bir nahvi olacak, bir gramer olacak, bir anlama delalet edecek. Buna kelam denir diyor. Ve bu da diyor yaratılmıştır diyor. İşin bak püf noktası. Arka plan anlaşılmadığı için millet ezbere ya işte Mutezile kelama efendim kelamullah mahluk diyor. Niye mahluk diyor? Çünkü kelamı lafız kabul ediyor. Ses kabul ediyor.
Evet.
Bir gramer, bir dil olarak kabul ediliyor. Bir şeye delalet eden lafızların bir e, bir araya gelmesinden ibaret bir söz dizimi olarak kabul ediyor. E bu da diyor mahluktur. Başka ne olabilir? Ama ehl-i sünnet de bunu sıfat olarak kabul ediyor. Ya Allah diyor ezeli, ilmi ezeli. O zaman sıfat olarak Allah'ın kelamı ezelidir diyor. Herkes kendi cephesinden bakıyor. Bana göre ikisi de haklı. Bak, bak bu, bunu ilk söyleyen kelamcı da benim.
İkisi de haklı oluyor o zaman hocam.
Ha. Eminim daha benim gibi kimse bunu söyleyemez daha. Bana göre herkes kendi cephesinden haklıdır. Yani siz kelamı bir mana olarak düşünürseniz, kelamullah'ı Allah'ın ilmindeki bir sıfat olarak düşünürseniz tabii ki ezelidir. Ama bunun her nebiye gönderilen farklı lafızlar olarak okunan, tutulan, indirilen inne enzelnahu diyor. Biz onu indirdik diyor. Nahnu nezzelne zikra diyor. Zikri indirdik diyor. Onu oku diyor. Bilmem Kur'an-ı Kerim'de. E buna da baktığınız zaman ya indirilen, okunan, lafzedilen bir şey mahluk olmayıp ne olacak? Diyor Mutezile. Bunlar da kendi açısından haklı. Niye kavga etmişler ben anlamadım. Birbirini anlamamaktan kaynaklanıyor.
Ya da işlerine gelmiş yani. Herkes bir tarafından meseleye bakmış. Ne diyorsun Abdurrahman? Bu konuda?
Ee, hocam sesiniz biraz şey oldu da e, şey diyorsunuz değil mi? E, Mutezile ile e, Ehl-i Sünnet'in e, bu Kelamullah konusundaki kendi tarafından, kendi penceresinden e, haklı olduğunu söylüyorsunuz. Yani e, biraz hocam bu Eşari'nin sözü aklıma geldi. İbanesinde geçiyor. E, şey demişti. E, eğer kılıç korkusu olmasa niyetlerini daha açığa vurabilir, vururlar gibi şeyler söylemişti. E, yani bilmiyorum, ulemamız bu konuda tekfir etmemiş. E, bu konuda e, Mutezile'yi. E, Mutezile'nin de kendine özgü delilleri var. Kendine haklı çıkarmaya e, delil bulduğu delilleri var. E, yani bu konuda hocam e, e, ben bu Kelamullah konusunda e, özellikle seleften itibaren ulemamızın verdiği tepki e, ve özellikle e, bu kelamı aslında ilk dönem e, alimlerinin de e, kelama verdiği tepkinin temelinde yatan sebebin e, bu Halkul Kur'an mevzusu olduğunu düşünüyorum. E, ciddi bir tepki vermişler. E, onlar tepki bu kadar önemli ölçüde tepki verince e, hatta bu tepki biraz da kelama da dönük olmuş. Bu Cehmiye gibi, Mutezile gibi bu ilk dönem kelamcıları sebebiyle hani bu büyük tepki sebebiyle ben de biraz çekimser kalıyorum işin açığı. Hani çok e, rahat e, bir şekilde e, konuşamıyorum diyebilirim.
Yok, konuşacaksın.
Yani
Konuşmazsan kelamcı olamazsın.
<laughs> yani hocam evet, yani ben biraz taklit <laughs> taklit taraftarıyım hocam.
Selefi kalırsın o zaman. <laughs>
Yani e, kendi ve ehli sünnet ulemayı hani biraz e, taklit taraftarıyım. E, çok e, kendi adıma söyleyeyim, hani çok büyük laf söylemek de istemiyorum. E, ama ciddi bir tepki almış hocam. Yani bu konudan ötürü çok basit bir şey de değil gibi. E, yani bu öyle bir tepki olmuş ki hatta kelamı bile zındıklıkla eşdeğer tutan bir tepki olmuş bu mevzudan ötürü.
Ama Eşari'nin yani o öyle tepki e, koysalar da aslında İmam Ahmed İbni Hanbel'in ve
Evet.
O günkü muhafazakar Sünnilerin tepkilerinin arka planına bakmak lazım. Yani bu arka planda ne var? Yani birçok sebepler sayılabilir burada. Ee, bir defa çok işte farklı farklı anlayışların ortaya çıkması dinin bozulması olarak görülmeye başlıyor. Tevil. Mesela ilk defa tevili başlatan Cehm bin Safvan diyorlar. Yani Cehmiye diyorlar. Aslında sadece Cehmiye değil. Yani o dönemde başkaları da var ama en çok bilinen o. Şimdi onları tevilcilikle, fakat tevilin de tevilsiz de dinin anlaşılamayacağını savunuyor kelamcılar. Hatta tevilin Ali İmran suresinin o ilk ayeti, altıncı ayet miydi? altıncı ayet. Onun tevilini Allah bilir derken aslında yani burada tevil aslında kötülenmiyor. Yani hakiki anlamı muradı ilahi yakalamaya çalışmaktır aslında. Tevil manası kapalı diyor bizim müfessirler, öyle değil. Tevil evvele kelimesinden geliyor. Asıl anlamı bilmektir. Şimdi Cenab-ı Allah ve Ali İmran suresinde e, muh, işte muhkem ayetler, müteşabihatler diyor ya, bir kısmı muhkem, bunlar kitabın anasıdır diyor.
İlk anlam.
Diğerleri de müteşabih. Müteşabih ne demek? Benze, benzeştirilmek demek. Bu da nedir? Gayble ilgili haberler, ahiret ve gayb alemine dair meseleler bizim bildiğimiz, bu dünyada gördüğümüz, duyduğumuz, beş duyu organıyla hissettiğimiz şeylerle benzeştirilerek anlatılıyor bize. Ama diyor bunun hakikatini diyor Cenab-ı Allah, ilimde rasih olanlar Allah bilir derler. Onun iki okuyuşu var, biliyor musun sen? Ali İmran suresinin altıncı ayetini açın.
Evet hocam. Evet. E, biri ilimde derin sahibi olanlar da bilebilir şeklinde tevil ediyordu sanırım.
Heh.
E, di- diğeri de
İşte ben ona katılmıyorum. Yani ben ona katılmıyorum. Ee, ilimde derinleşmiş olanlar bilir görüşü biraz su götürür. Ee, ilimde derinleşmiş olanlar nasıl bilecek? O zaman bu işte bu bir takım kimselerin bu velayet, velilik diyoruz ya, yani e, bunlar da bilir konusuna getiriyorlar.
Özel, özel bilgiye gidiyor hocam iş.
Müsaadenle ayeti okuyorum. Huvellezî enzele aleykel kitâbe minhu âyetun muhkematun hunne ummul kitâb ve uharu müteşâbihat. Sana kitabı indiren odur. Onun bir kısım ayetleri muhkemdir ki bunlar da kitabın anasıdır. Ümmül kitap demek iki anlama geliyor. Bir, kitabın aslı temeli. Ben öyle anlıyorum. Kitabın aslı temelidir. Ve uharı müteşabihat. Bir kısmı da geri kalanları da müteşabihtir. Burada müteşabih demek Arapçada teşabehe iki şeyin birbirine benzeşmesi, tefeale kalıbı müşareket ifade eder. Tefeale, mukatele gibi savaştı. İki ordu savaştı, mukatele. Değil mi? Mükatebe. Mükatebe yazıştı. Müteşabe, müteşabih, teşabehe, benzeşti. Biri birine benzetildi anlamında. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ kalplerinde eğrilik olanlar, yani kalbi hasta olanlar, فَيَتَّبِعُونَ مُتَشَا مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ fitne çıkarmak, ortalığı karıştırmak için diyor, onun müteşabih olanlarına, o benzer olanlarına tabi olur ne demek? Onu takip eder. Sürekli böyle müteşabihlerle uğraşır. Ve
Errasi.
وَابْتِغَاءَ tevilihi. Yani onun tevilini isterler. Tevil yaparlar. Buradaki tevil konusu tabii çok hem e, asıl manasını araştırıp dururlar kendilerine göre. Veyahut da yorumlarlar. İki anlama geliyor. وَمَا يَعْمَلْ وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ اِلَّا اللّٰهِ. Aslında onun tevilini, şimdi biz tevili yorum diye Türkçe'ye tercüme ediyorlar ya, öyle olmaz. Onun tevilini Allah bilir, onun yorumunu Allah bilir demek değil. Onun gerçek anlamını Allah bilir demek. Öyle değil mi? Yani siz ne kadar uğraşırsanız uğraşın, onun gerçek anlamını bilmezsiniz diyor Cenab-ı Allah.
Şimdi burada mim var. Yani durak. وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ رَبِّنَا. Şimdi bizim bu e, Kur'an-ı Kerimlerde mim harfini buraya koymuşlar. Cümleyi buradan yeniden başlatıyor. İlimde rasih olanlar, yani ilimde derinleşmiş olanlar, يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ رَبِّنَا. Derler ki biz ona iman ettik. Yani Kur'an'ın hepsine iman ettik. Hepsi Rabbimizin katındandır derler. وَمَا يَذَّكَّرُ اِلَّا اُلُوا الْاَلْبَابِ. Akıl sahiplerinden başka aslında elbab, akıl sahipleri, lüb, düşünceli insanlar, akıllı insanlar demek. Onlardan başka başkaları zikretmez. Yani burada وَمَا يَذَّكَّرُ tezekkür etmez. Anlamaz demek yani aslında. Yani bu ayet-i kerimenin tabi tefsiri çok değişik şekillerde tefsirlere bakarsanız, bu da benim tefsirim. Yani bazıları şöyle okuyor bunu. Estağfirullah ve me ya'lemu te'vilehu illallahu ve rasihune fil ilmi. Onun tevilini Allah ve ilimde derinleşmiş olanlar bilir diyorlar. O zaman birilerine, halbuki bu cümlenin gelişine aykırı. Yani Allah ne kadar uğraşırsanız uğraşın bilmezsiniz derken, yani cümlenin ayetin başında, ama burada وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ اِلَّا اللّٰهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ, onun tevilini Allah ve ilimde rasih olanlar bilir. Halbuki cümle öyle olmuyor ki. Cümle وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا. Öyle demek lazım. İlimde rasih olanlar biz buna iman ettik. Hepsi Rabbimizin katındandır derler. Doğru okuyuş budur. Peki. Şimdi nereden geldik biz buraya?
Halkul Kur'an'dan geldi hocam.
Halkın Kur'an'dan geldik. Evet. Şimdi ha, Abdurrahman bir güzel yorumda bulunuyordu. O da güzel. Yani tabii bu selef akidesi aslında İbn Hazım daha güzel demiş. Yani bu sıfatullah konusunda ya diyor şimdi bu selef veya işte bu Hanbeliler, ilk Sünniler, sahabenin böyle iman ettiğini söylüyorlar. Sahabe. Ya sahabe acaba yani oturup da Allah'ın sıfatlarını mı saydılar?
Zaten bu yüzden karşı çıkıyorlar. Yani e, bu Kelamullah'ın diyor ezeli olduğunu söylemekte, mahluk olduğunu söylemekte ikisi de bidattır diyor. İbn Hazm da öyledir. İkisi de bidattır diyor. Yani madem ki e, Allah ve Resulü, Resulullah ve ashabı bu konuda o zaman e, böyle bir sıfat tasnif yapmadı. O zaman yani ezeli diyenler de mahluk diyenler de diyor bidat işliyor diyor. O tam İbn Hazm zahiri ya. O başka bir sünnilik işte.
Ola.
Biz çok zahirliği fazla bilmiyoruz. Mesela bizim Profesör Doktor Cihat Tunç Hoca'nın Zahiriler diye bir tercüme kitabı var. Bulursanız onun Ankara İlahiyat'ın yıllar önce yayınları arasında çıkmıştı.
Şu Goldizer'ın kitabı mı hocam? Çeviri.
Evet, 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 evet. Zahiriler. Böyle olabilir.
Onun doktora tezi herhalde.
Peki, şimdi ne dedik? Oku bakın, benim boğazım iyice şey oldu abi. Bir iki cümle daha okuyalım, bitirelim.
Ben mi okuyayım hocam?
Evet. Mürciye ve kaderiye mi geldik?
Evet.
Biz bitirdik mi cümleyi?
Halkul Kur'an.
Yeni başlayacağız hocam mürciyeye.
O zaman burada kalalım.
Kalalım mı?
Burada kalalım. Son değerlendirmelerinizi de alabiliriz. Ben epey konuştum. Ee, yani bu Kelamullah'ın, yani bu aslında çok anlaşılmayacak bir şey değil. Bana göre de Allah'ın sıfatı olması itibariyle ezelidir. Yani benim itikadım bu yönde. Ama bu lafızlar okuduğumuz, işittiğimiz, duyduğumuz, hıfz ettiğimiz, kelam ettiğimiz bu lafızlarda mahluk olmaktan başka bir şey olmasa gerek diye düşünüyorum. Bunun delalet ettiği zaten esas asıl kelam bu Kur'an'ın ve bütün e, ilahi kitapların delalet ettiği ilim sıfatı o ezelidir. Bu yönüyle ezelidir. Ama Allahü Teala her nebiye, Resul'e diyelim ki vahiyler indirmiş, kitaplar indirmişse, indirdiğine göre bunların da mahluk olması gerekir diye itikad ediyorum. Allah-u Alem yine doğrusunu Allah bilir. Çok da önemli değil yani. Yani Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğunu kabul ettikten sonra bunun ezeli veya mahluk olmasının, yani ezeli denmesinin, mahluk olmasının tabi bir takım şeyleri var. Ee, bir takım arka planda problemlere yol açsa da kişinin imanını götürecek mesele değil.
Yani burada çünkü bunun Allah katından olduğuna herkes iman ediyor mu? Ediyor. Bununla amel edilmesi gerektiğini savunuyor mu? Mutezilesi de, Eş'arisi de. E tamam yani problem ne o zaman? Zorla birbirlerini böyle, bak siz böyle dediğiniz için işte dinden çıkıyorsunuz, bidat ehli oluyorsunuz demenin tamamen mezhepçilikten kaynaklanan bir şey bunlar diye düşünüyorum. Yani bunlar böyle hani bizim bu tabir yerindeyse particilerin tartışmasına benzemiş büyük ölçüde. Yani e, kısmen selefilere de hak veriyorum. İşi çok uzatmış bizim ehli kelam, felsefeciler, tasavvufçular bir taraftan. E, o yüzden biraz fren vazifesi görmüş onlar. Ama onların anlayışlarıyla da dini e, bütün insanlığa anlatmak müm- mümkün değil yani. Mutlaka kelam etmek, bir takım tevillerle, e, yorumlarla ayetlerin, nas'ın maksadını e, ortaya koymakla ancak e, dini anlatabilirsiniz insanlığa diye düşünüyorum. Evet. Velhamdülillahi Rabbil Alemin diyerek dersimizi bitiriyoruz. Arkadaşlar hayırlı geceler.
Dilinize sağlık Sayın Hocam.
Hayırlı geceler.
Ağzınıza sağlık hocam.
Hayırlı geceler. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Hayırlı geceler cümleten.